Evet kıymetli arkadaşlar. Şimdi biz bu aşamaya kadar ne yaptık? Formdan verileri aldık ve kayıt işlemini gerçekleştirdik. Ve örnek uygulama olarak sizler de kendiniz benzer çalışmaları yapabilirsiniz. Farklı formlar tasarlayıp farklı formlarda bu tekrarı gerçekleştirebilirsiniz. Yapacağınız şey basit. Sadece View oluşturun, View'den verileri alın ve bu verileri bir model yardımıyla veri tabanına kaydedin. Burada dikkat ettiğimiz bazı hususlar var. Bu yapıyı biraz daha böyle geliştirebilmek için Form Validation işlemleri, Form Validation kuralları aslında hazırlayabiliyoruz. Bu kurallar bizim için bazı şartları ve koşulları controller seviyesinde kontrol etmemizi sağlıyor. Ne gibi? Mesela örneğin username unique olsun ya da kullanıcının e-maili unique olsun. Biz bu kontrolleri hem View tarafında gerçekleştirebiliyoruz fakat ya da JavaScript ile veya farklı noktalarda da gerçekleştirebiliyoruz. Fakat controller seviyesinde de bunları test etmek veya kurgulamak önemli. O yüzden ne yapacağız? Sizlerle birlikte şu anki yapımızı biraz daha controller seviyesine çevirecek yapıya dönüştüreceğiz. Evet, burada şunları ben burayı bir temizliyorum arkadaşlar. Şu anki halini. Burada bir tane data array'im var. Açıklama satırını da kaldırdım. Bu yapımız şu an kayıt işlemini gerçekleştiren bir yapı. Validation işlemi bir kütüphane ile gerçekleşiyor. Bir validasyon kütüphanesiyle gerçekleşiyor. Yani biz validasyon işlemini en önce yapmamız lazım. Yani fonksiyonun başında yapmamız lazım. Çünkü fonksiyonu çalıştırdık. Yani form validation'ı çalıştırdıktan sonra başarılıysa kayıt işlemine gitmesi lazım. Eğer başarılı değilse nereye geri gelmesi lazım? View'e tekrar geri göndermesi lazım ve View'de şunu demesi lazım. Bu alan şu hataya sahip, lütfen bunu düzeltin demesi lazım. İşte bunun için de şunu yapmamız lazım. Bir kütüphanemiz var. This load yüklüyoruz yine. Bir library yüklüyoruz. Bu library'mizin ismi de form_validation. Form validation kütüphanesini yükledik. Bu kadar. Hatta şöyle üzerine açıklamasını yazalım. Ne diyelim? Kütüphane ön yükleme. Ondan sonra kurallarımız var arkadaşlar. Bu kuralları yazıyoruz. Bu kurallarla ilgili de şöyle CodeIgniter'ın kendi sayfasında CodeIgniter 3 Form Validation dediğinizde bakın şurada geldi.
Aktif Form Validation türlerini burada görebiliyorsunuz. Hangi form validation'lar var? Mesajları nasıl verebiliyor? Repopulate işlemini nasıl gerçekleştiriyor? Bunları görüyorsunuz. En sonda da, sayfanın en sonunda da neler için validasyon yazılabilir? İşte required bu zorunlu, olmazsa false dönüyor. Match eşit olacak. Örneğin formun şu item'ıyla şu. Örneğin password için bunu kullanacağız. Match olacak password alanına. Veya farklı olacak ya da is unique olacak. Bu e-mail'den veri tabanında bir tane olacak. Minimum uzunluk ve maksimum uzunluk bu olacak şeklinde. Bakın burada birçok özellik var. Yine benzer şekilde bunların kullanımlarıyla ilgili örnekler de bu sayfada var. Bu sayfayı da ne yapabilirsiniz? Sizler inceleyebilirsiniz. Ben yine bir videonun açıklamasında sizin bu form validation ile ilgili işlemleriniz için bu linki oraya bırakıyor olacağım. Sizler de bu linki kullanarak oraya giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gelelim biz bunun kullanımına. Nasıl kullanacağız? Önce kütüphaneyi yükledik. Sonra kurallarımızı belirteceğiz. Kuralları yazalım. Kurallar yazılır. Bunu biz standart olarak yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle this form validation, yine form validation set rules diyerek kural belirtiyoruz. Evet, benim öncelikle neyi belirtiyorum? Name alanı için belirtiyorum. Ve ben bu alanı isim, kullanıcının ismi şeklinde yazıyorum. Ve en sona da o az önce gördüğümüz parametreleri veya özellikleri belirtiyorum. Required diyorum. Zorunlu bir alan. Birden fazla ekleyeceksem araya pipe koyuyorum. Yani klavyeden Alt GR ve büyüktür küçüktür tuşuna basıyorum. Trim diyorum. Başında ve sonunda boşluklar varsa onları temizle diyorum. Evet. Şu kısmı kapatalım. Biraz daha yakından ve daha büyük görelim. Şu ilk yaptığımız işlem buydu. Form validation set rules diyerek name için bir tane yazdık. Hemen çoğalttım. Surname geliyor. Kullanıcının soy ismi. Bu cümleyi tamamlayacak şekle getiriyoruz bunu. Sonrasında e-mail alanımız vardı. Kullanıcının e-mail alanı. Şimdi e-mail'de şunu yapabiliriz. E-mail evet required olsun, zorunlu olsun, trim olsun, başında ve sonunda boşluk olmasın ve valid email ayrıca bir kontrol sağlıyor. Bunun gerçekten bir geçerli bir mail adresi olup olmadığını valid email bakıyor bizim için. Yine ve bu tekil olsun. Yani is unique olsun.
Is unique olsun. Ve bu da nereyle is unique olsun? Bakın, burada köşeli parantez açıyorum. Köşeli parantezlerin içerisine önce tablonun ismini belirtiyorum. Bizim tablomuzun ismi ne? Users. Users'ı yazdım. Nokta diyorum. Bu tablonun içerisindeki hangi alanda olacak? Bakın, neymiş bizim alanımız? E-mail'miş. O zaman users e-mail'de bu aynı bir değere sahip olamaz diyorum. Bakın, bu kadar kolay burada aslında kuralları belirlemek. Tekrar bir tane şunu alalım. Şöyle password için yazıyorum. Password için parola diyelim. Parola. Required ve trim dedim. Zorunlu. Repassword vardı bir de hatırlarsanız. Evet, parolayı yazdık. Bir de hatırlarsanız bir de ne vardı? Repassword alanımız vardı. Şurada kullanmıyoruz onu. Nerede kullanıyoruz? View'in içerisinde bakın type password name'de re-password olarak yazmışız. O zaman re-password'u yakaladığında burada ne bu? Parola tekrarı. Şimdi burada da match'i kullanalım. Tekrar pipe koydum. Match istiyorum. Neyle match olacak bu? Bir üstteki alanla, yani formdaki şu alanla match olacak. Match olması lazım. Olmazsa match hatası ver diyoruz. Bakın, güzel. Şimdi burada required, evet, bir cevap vermemiz lazım. Bu alan zorunludur. Bu alanı doldurun dememiz lazım. Valid email'de bu alan bir e-mail değil. Lütfen bunu bir e-mail olarak yazın dememiz lazım. Is unique'de kullanıcıya bu e-mail veri tabanında daha önceden kayıtlı demem lazım. Parola içinde parolalar birbiriyle uyuşmuyor veya eşleşmiyor gibi bir ifade demem lazım. Bakın, burada birkaç tane farklı mesaj türü var. O zaman gelin birlikte bir de hata mesajlarını yazalım. Kullanıcıya doğru hata mesajını doğru bir şekilde vermek lazım. This form validation set message. Mesajı set et diyorum. Ve bu bir array arkadaşlar. Yani key ve value değerleriyle geliyor. Bakın, şunu da şuraya noktalı virgül koyalım. Bu array'in içerisine Artık şeyleri belirtiyorum. Örneğin required için zorunlu bir alan ya burası. Böyle. Burada da field anahtar kelimesini kullanabilirim. String ve bir birleştirme yaparak, hatta şöyle diyelim. Bold olsun. Slash bold olsun ve şuraya field'ı yazsın. Field neresi? Field bunun şuradaki karşılığı, kullanıcı ismi. <clears throat> Burası bunu belirtiyor. Yani kalın kullanıcı ismi yazacak. Kalın harflerle kullanıcı ismi yazacak. Ne diyelim? Alanı doldurulmalıdır. Bakın, required ile ilgili bir hata oluştuğunda kullanıcının soy isminde oluşursa kullanıcı soy ismi alanı doldurulmalıdır. Kullanıcının e-mail alanı doldurulmalıdır. E-mail adresi alanı doldurulmalıdır diyecek. Yani burada parola alanı doldurulmalıdır diyecek. Required için yazdık. Valid email için yazalım. Burada isterseniz yine bunu şöyle yapabiliriz. Şöyle alalım şu kısmı. Kopyaladım. Aşağıya aldım. Field alanı geçerli bir e-mail adresi değildir diyelim. Yani bu geçerli bir e-mail adresi olmadığının hatası. Is unique için yapalım. Is unique için yapalım bu işlemi. Bu sefer de ne diyelim? Veri tabanında bu alan ya da field alanı daha önceden veri tabanında kayıtlıdır diyelim. Is unique'i de yazdık. Bir de ne kaldı? Match kaldı. Matches. Bunu da şöyle diyelim. Şifreler birbiriyle uyuşmuyor veya eşleşmiyor. Eşleşmiyor. Evet, Matches'ta da bir hata aldığında bu şekilde belirtecek diyebiliriz. Şunları da şöyle birazcık hizalayabilirim. Düzgün okuyabilmek adına. Böyle olduğunda arkadaşlar hatayı işte mesela örneğin şurada virgül olmasa bu biraz daha dikkat çekici hale geliyor. Evet, mesajlarımızı da yazdık. Sonrasında bakın hata mesajlarımızı da yazdık. Kütüphaneyi yükledik, kuralları yazdık, mesajı yazdık. Validasyonu çalıştıracağız. Artık validasyon işlemi Kurallara göre çalıştırılır dedik. Sonrasında hemen altında dolar validasyon diye bir değişken açalım. Dolar validation diyelim. This form validation run diyorum ve form validasyonunu çalıştırıyorum. Bu bana buraya doğru ve yanlış gibi bir cevapla dönecek. Eğer bu doğruysa bakın ne oldu? If validation varsa, yani true döndüyse echo validasyon başarılı, kayıt başlar diyorum. Else, buraya yanlışlıkla virgül koydum. Başarısız diyorum. Eğer işlem varsa başarılı, yoksa başarısız diyorum. Şimdi mesajları repopulate etmedik. Yani mesajları yazdırmadık bir yere. Kullanıcıyı kaydet dedim. Validasyon başarısız dedi. Ama tabii aşağıya biz devam ettirdiğimiz için, şu aşamada devam ettiği için direkt boş verilerle de kaydı oluşturabiliyor. Direkt o boş verileri veri tabanına ekleyebilir. Şimdi orada durdurduğumda bakın validasyon başarısız dedi. Die ettik orada. Validasyon başarısız. Evet, burada validasyon işlemi başarılıysa artık kayıt işlemi yapmamız lazım. Fakat bu validasyon işleminin View tarafında kullanıcıya düzgün bir şekilde görüntülenmesi, gösterilmesi gerekiyor, değil mi? Form error'un kullanıcıya gösterilmesi lazım ki kullanıcı nereyi yanlış yazmış veya nerede bir hatası var onu anlayabilsin veya onu düzeltebilsin. Şimdi validation işlemi başarısızsa burada bir yapı kurgulayalım. Başarılıysa zaten kaydedeceğiz. Yani başarısızsa şurada bir işlem yapalım. Ne yapacağız başarısızsa? Bir tane view data isimli bir değişken oluşturalım ve bunu sürekli kullanacağız. Ben view data isimli bir değişken oluşturuyorum. New standard class olsun bu ve view data'nın içerisine view yazamadık. Dolar view data'nın içerisine form error isimli bir ifade koyuyorum. Çünkü burada form error ne oluyor? True oluyor. True dedim. Form error true dedim. Form error true oluşacak. Ve tekrar view'i ekrana yüklüyorum. This load view diyerek view'imi ekrana yüklüyorum. Neydi? Users view miydi? Users view'di.
Evet, validasyon başarısızsa bakın artık ne yapıyorum? Şurayı biraz açalım. Validasyon başarısızsa ben view'i ekrana basıyorum. Gelelim. Bakalım validasyon başarısızsa şöyle hop, buradan geldim. Nereye? Users v değil miydi? Yanlış mı yazdık? Kontrol edelim. Nereye gittik? Buraya. Evet. Users v'yi ekrana, hatta şöyle yapalım bunu. Direkt burada şöyle yapalım. D, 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 D. Şunu basması lazım aslında. This.view deyip user data. Ha, şurada tabii şunu da göndermek lazımdı. Dolar view datayı da göndermemiz lazım. Form error'u da oraya gönderelim ki tamam. Form error'u oluşsun. Kullanıcıyı kaydet dedik. User save'e geldi. Validasyon başarısız. Bir tane view data oluşturdu. Bir tane form error şöyle miydi? True diyoruz. Fark etmemesi lazım aslında. Save'de kullanıcıyı kaydet dedik. Ha, şu die'dan dolayı mı gitmiyor? Şurayı bir keselim. Yani burada bir hata olmaması lazım. Evet, muhtemelen o die işleminden dolayı gitmiyor. Kaydettim. Tamam. Şu aşamada bir sıkıntı yok. Bazen böyle problemler olabilir. Bu kayıt işlemini biz şuraya alalım. Şunu kaldırdık. Validasyon başarılıysa kayıt işlemini direkt şuraya koydum. Else başarısızsa bir tane view data oluşturacak. Bu arada şu da fark etmemesi lazım. Form error ikisi de kullanılabilir. İkisini de fark etmemesi lazım. Evet, bir değişiklik yok. Kaydet dedim. Bakın bir farklılık yok. İkisi de kullanılabiliyor. Hangisini kullanmak isterseniz onu kullanabilirsiniz. Şurada view datayı bu camel case yazdığımız için form error'u da camel case yazalım. Hadi öyle.
Evet. Şimdi buradan form error'u aslında biz View'e gönderdik. View'e gönderdik. View'de bunların altına bir set etme işlemi gerçekleştireceğiz. Yani burada bir form error varsa form error'un içerisindeki name'i buraya yaz diyeceğiz. Yani şuraya geliyorum ve burada bir tane PHP etiketi açıyorum. Bunu neden getiriyor bana? Ve diyorum ki if isset ne varsa dolar form error true'ysa, ben burada bunu set ettiysem, tamam mı? Çok basit bir şekilde buraya small etiketlerinin içerisinde şöyle yapalım. Şurada PHP'yi kapatıyorum ve şu süslü parantezin başında PHP'yi tekrar açıyorum. Şurayı düzenliyorum şöyle. Bakın. Şurası PHP, şurası PHP, şurası HTML. Ve şuraya şunu diyorum. Şöyle ortasına geleyim. Small etiketlerin içerisinde evet, ne diyelim? Ne diyelim? Echo. Evet, tabii şunu aslında şöyle de yapabilirdim. Önce bunu bir yapalım. Sonra o şekle çevirebiliriz. Echo form error, form error'un içerisindeki name'i buraya yaz demek oluyor bu. Form error'da name input'unda geleni buraya yaz demek oluyor. Şuradan bakalım. Kaydet dedim. Bakın, kullanıcı adı, ismi, kullanıcının ismi alanı doldurulmalıdır diye bana hatayı burada verdi. Bu istediğimiz şey bu. Devam etmeyecek ama ne olduğunu da son kullanıcı görecek. Şunu şöyle yapsam daha iyi olabilir belki. Hatta şunu şöyle bozmadan aşağıda bir şöyle yapalım. Evet. PHP etiketini açtık. If isset şunu şuradan kapattık. Small'u çift tırnak içerisine aldık. Şuradaki PHP'yi de kaldırdık. Echo form error name dedik. Şunu da kaldırdık. Şuraya da bir tırnak koyduk. Şunu da kaldırdık. Evet. Small etiketi var. Şunu da şöyle yaptık. Birleştirdik echo'yla. Echo şunu yazdı. Burada bir nokta koyduk. Şunu da echo ile yazdık. Hatta şöyle yapalım. Şunu da aşağıya alalım. Şunu da <laughs> ben niye böyle bir şey yaptım ya? Tek bir echo'da şunu yazabilirdik. Şöyle.
Şurada bir nokta koyalım. Şurada kaldıralım. Şurada süslü parantezimizi de kapatalım. Şuna bir bakalım. Şöyle birleştirelim o zaman. Daha düzgün gözüksün burası. Evet, şöyle daha iyi olacaktır bu. Evet, hangi versiyonu sizin hoşunuza giderse onu kullanırsınız arkadaşlar. Şöyle. Şimdi bakın, ikisi arasında bir fark var mı? Yok. Hangisini isterseniz onu kullanırsınız. Yani ben burada sadece birleştirme operatörleriyle şu kısmı ayırdım. Daha temiz olsun. Şurası tırnaklarda çift tırnak, tek tırnak kullanabilirdim ama şöyle etiketleri ayrı göreyim diye, ortayı da ayrı göreyim diye böyle bir şey yaptım ve tek PHP tagında yaptım. Burada da iki tane şurayı PHP tagını kapattık. İçerisine etiketi yazdık. Burada tekrar PHP açıp bir daha form error'un durumunu yazdırdık. Bunu istemiyorsanız şunu kullanabilirsiniz. Daha kısa ve tek PHP ile tercih sizin. Ben şunu şöyle komple kaldırdım. Şu daha küçük, bu kalsın dedim. Burada bir de repopulate işlemi var. Yani adam tamam bir formda bir sürü veriyi yazdı. Mesela örneğin şunu da yapalım. Tamam mı? Artık bunu yapması kolay. Sadece buraya ne diyeceğim? Surname'i alacağım. Şuraya koyacağım. Bu kadar. E-mail'de aynı şeyi yapıyorum. E-mail'i aldım. Şuraya koydum. Şu PHP etiketini alıyorum ve password tarafında password kısmına yerleştiriyorum. Aynı şekliyle şunu da aldım. Burada buraya bir password'ü yerleştirdim. Şimdi tekrar geliyorum. Kullanıcıyı kaydet dedim. Bakın, kullanıcı soy ismi alanı, kullanıcı e-mail adresi alanı doldurulmalıdır dedi. Doldurdum. Bu sefer geçerli bir e-mail adresi değil dedi. Bak, ismini yazdım. Soy ismini yazdım. E-mail'de farklı şeyler yazdım. Kaydet dedim. Kullanıcı e-mail adresi geçerli değil ama dedi, fakat bunlar geçerliydi, doğruydu. Fakat bunlar da gitti. İşte burada repopulate işlemi. Yani benim gönderdiğim geçerli verileri sen yine geri geldiğinde oraya yaz demem lazım. Veya onları seçili hale getir demem lazım. Bunu da inputların value değerleriyle gerçekleştirebiliyoruz. Ben şöyle yapıyorum. Value dedim. Yine burada şunu diyoruz. PHP etiketini açtık. Echo isset diyorum. Yani eğer şey varsa, form error varsa, tekrar form error değişkeni varsa Burada set value diyorum. Yani sen bu set value ile bunu sabitle. Ne alanı? İsmi ne bu alanın? Ne? Yoksa boş bırak. Bu kadar. Şunların daha iyi okunabilmesi için şöyle name'i, value ve placeholder'ı alt alta geçiriyorum. Daha iyi, daha kolay görebilin diye. Bakın şimdi ne iş yaptığına bakalım. Örneğin e-mail'i gönderdim, ismi gönderdim, formu kaydet dedim. Bakın isim kaldı, e-mail geçersizdi, silindi. Soy isim yoktu, silindi. Örneğin password 123 yazdım. Gitti ama geri bir password gelmedi. Parola tekrarı alanı doldurulmalıdır dedi. 1 2 3 4 dedim. 1 2 3 4 5 dedim. Bu sefer de parola tekrarı şifreler birbiriyle eşleşmiyor dedi. Evet. Demek istediğim buydu kontrol kısmında. O yüzden biz şimdi value'ları da hepsinde ne yapacağız? Yapacağız ki son kullanıcı açısından daha kullanışlı, daha kolay bir yönlendirme yapabilelim. Value'yu buradan aldım. Şu hemen ID'den sonra bir alt satıra geçtim ve ekledim. Bu ne olacak? Surname olacak. Şu value'yu tekrar buradan kopyaladım. E-mail için aynı şeyi yapıyorum. Bakın şuraya geldim. Hop, alt satıra indim ve ekledim. Bu da ne için benim için? E-mail için repopulate işlemi yapacak. Bunu da kopyaladım. Password için aynı şeyi yapıyorum. Neymiş bunun name'i? Password'muş. Boşsa boş gelecek. Yoksa gönderdiğim değer gelecek. Hop. Bunu da alt satıra indim. Bunu da ne yapıyorum? Retrieve password yapıyorum. Şimdi sizlerden ricam birinin mantığını anladıktan sonra diğerlerini kendiniz yapmaya çalışın arkadaşlar. İsimde set value ile yine e-mail'de, soy isimde aynı şekilde kontrolleri gerçekleştirdik. Şimdi bakalım, bizi büyük büyükten kurtarıyor aslında. Users geldim. Boş bir alan. Kullanıcı örneğin Mehmet dedim. Soy ismi Hanaylı dedim. E-mail adresi asd hatta şöyle diyelim, doğru yazalım. pars@parskod.com dedim. Şifrede 123 123 dedim. Burada minimum length, maksimum length belirtebilirdim. 1 2 3 1 2 3 dedim. Hatta 1 2 3 diyelim, yanlış olsun. Bakın form gitti, geldi. Yukarıdakiler doğruydu. Hata yok. Sadece parola tekrarı, şifreler birbiriyle uyuşmuyor dedi. Kullanıcıyı kaydet dedim. Validasyon başarılı, kayıt başlar, kayıt başarılı dedi. Kontrol edelim. Bakın kayıt işlemi gerçekleşmiş. Yani validasyon işleminde tamamladığımızda aslında yukarıda hiçbir değişiklik yapmamıza gerek kalmadan kayıt işlemi gerçekleşmiş oluyor.
Şurada validasyon başarılı, kayıt başlar kısmı, bir data array oluştu. Ne yaptı? Eğer insert varsa kayıt başarılı yazdı. Yoksa kayıt ne dedi? Başarısız dedi. Şimdi bu dersimizde biz aslında ne yapmış olduk? Biz şunu yaptık. Bir formumuz vardı. Bu formdan verileri aldık. Veri tabanına kaydettik. Veri tabanına kaydetme aşamasında da form validation kurallarını uygulamaya çalıştık. Şimdi burada biz veri tabanından sadece bir tane fonksiyon, yani add için, yani ekleme için bir tane fonksiyon yazdık ve o fonksiyonu kullanarak ekleme işlemi gerçekleştirdik. Bunun yanında şunu da yapabilirdik. Bunun yanında şunu da yapabilirdik arkadaşlar. Diğer fonksiyonları, işte veri tabanında tüm verileri getiren bir get fonksiyonu yazabilirdik. Yine benzer şekilde veri tabanındaki tüm kayıtların veya sadece belli kayıtları getiren bir fonksiyon da yazabilirdik. Hatta bir sonraki dersimizde kısaca onunla ilgili bir işlem yapalım. Evet, bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.